Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere salaş, erişte modeli de denilen ip uzatmalı model bir yelek yapımını göstermek istiyorum. Uzun bir yelek, bu mevsimlik giyilebilir bir yelek. Şöyle gösterelim. Dökümlü, ip uzatmalı, birçok yerde erişte modeli olarak da geçen modelden ördüğüm bir yelek. Ben bu yeleği enine ördüm. Yani bu şekilde başladım kenarından. Şöyle dolanarak diğer önünden bitirdim. Yelekte yan dikiş yok. Sadece omuzlarda dikişimiz var. Başka hiçbir yerde dikişimiz yok. Önler bol, şöyle salaş düşen bir yelek. İsterseniz daha da geniş yapabilirsiniz. Şimdi önce erişte örgü modelini gösterelim. Basit tekniğiyle ilmek atıyorum. Yeleğe de o şekilde başladım. Haroşa örgüyle örülen bir model bu. Boyunda örgü ördüğüm için diğer videolarımda da sürekli söylüyorum. Haroşa örgüyü her iki yönde ters olarak örüyorum. Düz olarak örenler için de bir değişiklik yok. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23 ilmek attım. Şimdi ön yüzünü aldım. Haroşa örgü örüyorum. 3 diş haroşa örüyorum. Kenarları tırtıklı götüreceğim. İlk ilmeği örmeden ters örecekmiş gibi alıyorum. Düz götürmek isteseydim düz örecekmiş gibi alacaktım. Her iki yüzde tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bir sıramı ördüm. Şimdi arka sıramı örüyorum. Haroşa örgü her iki yüzde ters ya da her iki yüzde düz örülerek yapılır. Haroşa örgüyle ilgili videolarımın arasında video çekmiştim. Oradan da izleyebilirsiniz. Bu videonun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bir haroşa örgü dişi bir gidiş bir dönüşten oluşur.
Yani bir diş haroşa dediğimiz zaman 2 sıra örmüş oluyoruz. Şimdi şu önde bir diş haroşayı biz bir gittik, bir döndük, bir dişimiz oluştu. Şimdi 3 diş haroşa yapmak için 6 sıra örmemiz gerekiyor. Şimdi 3. diş haroşamı ön yüzde örüyorum. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın ön yüzde, şu ön yüzde 1, 2, 3 diş haroşam hazır. Döndüm. Şimdi ön yüzde 3 diş haroşamız olduktan sonra dönüyoruz. Arka yüzden örgümüzü uyguluyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın ikinci ilmeğimden itibaren şişimi ilmeğime geçirdim. Ters örecekmiş gibi bakın 1, 2 kere doladım. Çıkardım. Yine ters örmek üzere şişimi ilmeğime geçirdim. 1, 2 kere doladım, çıkardım. İp uzatmalarını daha uzun istiyorsanız 3-4 kere dolayabilirsiniz. Yine bakın şişimi geçirdim. 1, 2, çıkardım. Ters örecekmiş gibi 2 kere doluyorum. Şişimi çıkarıyorum. Yani ters örgüyle aynı, ancak bir kere değil de 2 kere dolayarak örüyoruz. Yine 2 kere dolayarak ters örgü yaptım. Tüm ilmeklerimi son ilmeğim dahil bu şekilde örüyorum. Sıra sonuna geldim. Bakın yine 1, 2 kere doladım, ters ördüm. Şişimi ilmeğime taktım, 2 kere doladım, ters ördüm. Son ilmeğime de 1, 2 kere doladım, ters ördüm. Ön yüze geldik. Şimdi ön yüzde yine ters örgü, sürekli ters örüyorum, haroşa örgü. Eğer haroşayı düz örüyorsanız siz sürekli düz öreceksiniz. Yine ilk ilmeği bakın örmeden çıkardım. Yanındaki ilmeği sadece bakın şu ipinden ters ördüm, uzattım. Bir sonraki ilmeği bakın sadece şu şekilde tutuyorum. Yine ters örüp uzatıyorum. Ters örüyorum, uzatıyorum. Bakın şurasından ters ördüm, uzattım. Ters ördüm, uzattım. Bakın ilmeklerin arasında ipim uzadı. Ters ördüm, uzattım.
Örneğim hazır. Şimdi yine haroşa örgüye devam ediyorum. Ne kadar? Yine ön yüzde 1, 2, 3 diş olana kadar. İlk dişim oluştu. Yine ilk ilmeği örmeden arka yüzde aldım. Sürekli ters örüyorum. Bakın ön yüzdeyiz yine. Ön yüzde 1, 2, 3 diş haroşamızı oluşturduk. Arka yüze bakıyorum. 1, 2 dişimiz. Arka yüzde yine örgü uyguluyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Ters örecekmiş gibi ikinci ilmekten itibaren ters örgü örecekmiş gibi yine şişimi battım. Ama bir kere değil, şişime ipimi iki kere dolayıp ters ördüm. 1, 2 ters ördüm. 1, 2 ters ördüm. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar gidiyorum. Son ilmeklerime geldim. Yine ikişer kez dolayarak ters örüyorum. Son ilmeğimi de yine iki kez doladım, ters ördüm. Ön yüze geldim. İlk ilmeğimi örmeden şöyle uzatarak çıkardım. İkinci ilmekten itibaren bakın ilmeklerimin birisi ipi dolamanın birisi alttan geliyor, birisi de şişte. Şu alttan gelen ipimden ters örüp uzatıyorum. Ters örüp uzatıyorum. Ters örüp uzatıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyorum. Yine üstüne bir sonraki uygulamadan önce 3 diş ön yüzde haroşa örüyoruz. Ve ön yüzde 3 diş olunca arka yüzde de 2 diş, arka yüzden modelimizi tekrar uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, ip uzatmalı ya da erişte olarak da bilinen örgü modelimiz hazır.
Genellikle hırka, yelek, bluz, atkılarda, şallarda çok sık uygulanan bir model. Dökümlü olduğu için çok da güzel düşen bir model. Şimdi biz bu modelle salaş yelek nasıl örülür ona bir bakalım. Ben yeleğime ön kenarından başladım. Bakın ön yandan. Enine olarak modeli uyguladım. Toplam 120 ilmek olarak başladım. Yani şuradan şuraya kadar bir önü 120 ilmek olarak başladım. 38-40 beden olarak ben bu yeleği ördüm. Daha uzun örmek istiyorsanız 130-140 ilmekte başlayabilirsiniz. Normal Nako'nun yünüyle ördüm. Şimdi erişte desenimden bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 desen. Yani 16 desen olarak ördüm. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. İlk desenin başlangıçta 4 haroşa sıradan sonra uyguladım. Yani normalde 3 sırada bir deseni uyguluyorum erişteyi 3 haroşa arayla. Burada ilk başta kenar olacağı için 4 haroşa sıra yaptım. Sonra uygulamaya geçtim. 16 desen uyguladım ve şuradan 35 ilmek kestim. 35 ilmek kestim. Desene devam ettim. Bakın biraz sonra göstereceğim bu kesmeyi. Dönüşte şuraya 35 ilmek attım. Arkayı ördüm. Herhangi bir ilmek artırma azaltma yok. Arkada yine dümdüz 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 desen yaptıktan sonra aynı şekilde yine 35 ilmek kestim. Yanlarda gittim, döndüm. Dönüş sırasında bu tarafta yine kol için 35 ilmek artırdım. Tekrar bir 16 desen uyguladım ve desenin son kısmında haroşa sıralarımı 3 yerine 4 yaparak örgümü kapattım. Kapattıktan sonra bakın şu omuzlarda 2, 4, 6 desen, o iki omuzu yan yana getirip tığla birleştirdim. Aynı şekilde bu tarafta da 6 deseni iç kısmından yan yana şu şekilde getirdim ve tığla birleştirdim. Başka herhangi bir işlem, artırma azaltma yok. Önleri daha da salaş olmasını isterseniz ben 16 desen uyguladım. Siz 18 desen de yapabilirsiniz.
Şimdi kesmeyi nasıl yapıyoruz? Onu görelim. Bakın ön yüzde 2 haroşa sıramı yaptım. Diyelim ki kol altında kesme yapacağım. 8 ilmek keseceğim ya da 10 ilmek. 2, 4, 6, 8, 10. Şimdi ilmeklerimi ön yüzde örerek kapatıyorum. 1, 2 kestim, buraya geçirdim yine ilmeğimi. 3 kestim, geçirdim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilmek kestim. Burada yine ön yüzde bakın 1, 2, 3 diş haroşam oldu. İkinci dişten sonra kestim. Devam ediyorum kalan ilmeklerime. Haroşa olarak sıramı bitiriyorum. Döndüm, arka yüzdeyim. Deseni uygulamam gerekiyor. Bakın burada desenimi uyguluyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmekten itibaren iki kez dolayarak ters örüyorum. Son ilmeğe kadar bakın. Buraya kadar. Şimdi burada 10 ilmek kesmiştim. 10 ilmek ekliyorum. Bakın ipimi tuttum, çevirdim, şişime geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ilmek attım, döndüm. Bakın ilk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren haroşa örmeye, yani ters örmeye devam ettim. Eklediğim ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Önce bu eklediğim ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi de çift doladım ilmeklerime ters olarak devam ettim. Bakın hazır. Şimdi bir haroşa sıralarımı öreyim. Arka yüzden yine haroşa örüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, kol altını, kolları ayırdık. Ve kol altında desen devam ediyor. Kolların iki kenarında ise üçer diş haroşamız oldu. Şimdi bunu yeleğimizde de gösterelim. 16. desenin 3. sırasında kesmeyi yaptık. 35 ilmek dedik. Bakın bu sırayı haroşa olarak devam ettirdik. Dönüşte burada yine dolayarak geldik ve son ilmeğe doladıktan sonra yine 35 ilmek ekleyerek kol altının diğer tarafını, arka kısmına gelen bölümü oluşturduk. Arada bakın desenimiz oluştu her iki kol altında. Şimdi bir de şekil olarak bakın arkadaşlar, şöyle salaş yelek diye ben bir kağıda çizdim. Başlangıç kısmımız burası. Yani kenardan şuradan başlıyoruz. 120 ilmek başlamışız. Ben de o 90 santimetre etmiş. 120 ilmek başladıktan sonra tekrar söylüyorum, erişte modelinin burada ilk başlangıçta 4 diş haroşa örgümüz var. Daha sonraki erişte modelinde 3'er diş haroşa arayla uyguluyoruz. 16 desen ördükten sonra bakın 16 desen ördükten sonra şurada kol altı içi 35 ilmek kesiyoruz. 35 ilmek kestik. Bakın şuradan gelir ön yüzden 35'i kestik, devam ettik, döndük. Burada bu tarafa doğru 35 ilmek ekledik. Yine ilmek sayımız aynı oldu. 20 desen arka için erişte modelini uyguladık. Yine aynı işlemi. Şu taraftan Şuradan 35 ilmek kestik, devam ettik. Dönüşte deseni uyguladık. Dolamalı sırayı 35 ilmek ekledik ve 16 desen daha erişte modelini uyguladık. Yine son şu önlerin son kısımları 4 diş haroşa olarak tamamladık. Salaş yeleğimizde herhangi bir yan dikiş yok. Sadece omuzlarda dikiş var. 6 deseni arkadan, 6 desen önden omuzlarda dikiyoruz. Ben tığla diktim. Siz isterseniz iğneyle de dikebilirsiniz. Önemli değil. Diktikten sonra yeleğimiz hazır. Bu tekrar söylüyorum 38-40 beden için. Daha bol isterseniz şu ön ve arkadaki desenleri 16 desen değil de 18 ya da 19 yapabilirsiniz. Önler daha salaş olacaktır. Bu arada önler bende 16 desen 32 santimetre, arka ise 20 desen 48 santimetre. Modelimiz bu arkadaşlar. Umarım modeli beğenmişsinizdir. Eğer modelimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, paylaşımları yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.